Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fortnite'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet, yani bakın eski kediyi sattım ben. Batman aldım. Bence Batman daha güzel. Şuna bakar mısınız ya? Bence de çok güzel. Bir de böyle karakterlerim var. Normal eski karakterlerim ya. Savaş biletine geleceğim. Bakalım daha bu kademedeyim de yani daha pek bir şey alamadım. 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13. Yok. 12. Biraz daha biriktirsem şu ikisine kadar alacağım da. Al. Ah be, bir tane bir eksik, bir tane eksik. Neyse. Başlayalım oyuna. Evet. Evet, başlayacağım mı abi? Evet. Dur bekle, ben başlayınca o video kaydını başlatacağım. Evet arkadaşlar, oyunun başladı ama kasmalar var çünkü video kaydı 1080p çektiğim için bazen arada kasmalar oluyor ama bayağı bence çok fazla kasmalar ya. Bundan sonra 720p'de çekeceğim. Bir öncekinde de kasma vardı. Biliyorsunuz. Bir öncekinde de kasma vardı biliyorsunuz. 1080p. Yani kasmalardan nefret ediyorum da nereye atlayacağım ben? Bekle. Be bak burası iyi, burası iyi. Çabuk atla, çabuk atla. Heh. Bak bak, FPS'im çok fena düşüyor ya. Bundan sonra 1080p çekmeyeceğim. Bir de 1080p 60 FPS çekiyorum. Neyse, olduğu kadar artık. Bundan sonra 720 çekerim yani. 720p boş ver. Ya bu bilgisayar normal 90 FPS alıyor. 120 FPS'e de çıktı. Bak bak, çok fena kasıyor. Bakayım burada pek. Oo, pompalı. Gel buraya. Evet. Nerede o? Nerede o? Nerede? Nerede o? At. Ya çıkamadım. 720p'de çekersem böyle olur oğlum. Niye bu kadar kötü bu ya?
Anam. Gene iyi ya, böyle 30 FPS 20 FPS alıyorum. Yok, 50-40'larda alıyorum şu anlık da. Bak 30'a düştü, 30'lara falan. Nereye gidiyorum ben ya, dur. Pompalıyı çok seviyorum. Oy, en sevdiğim motorum. Bir silah da çıkar mı? En sevdiğim silahtan çıktı işte bu. Bir pompalı bir de bu var. Bir de en sevdiğim motor işte bu. Çok keyifli günümdeyim lan bugün. Yay. Yeah, bu nedir bakayım. Anam. Yeah, güzel. En azından kasmıyor yani, iyi. Şu anlık güzel yani. Ama ileriki zamanları kasarsa ben boku yerim. Çünkü baksana yani. Ay çok tatlı. Lan. Bir tek bana çok tatlı geldi şu. Nerede o? Gel buraya. Anam tipe bak. Bana çok tatlı geldi. Lan. Ne var lan onun ağzında? Neyse dur. Haydi ben kaçar. İnşallah ölmem çünkü çok tehlikeli bir yere geldim şu an. Daha önceki videoda da söylemiştim. Burası bayağı bir tehlikeli gibi bana göre. Evet. Oy! Çok güzel takla attım da bir dakika, orada bir silah vardı. Ne o, pompalı mı? Bir dakika. Pompalı mı o ananın? Oo! Uy tamam, benim silahtan. Gel abi. Dur, denize düşmeyelim de. Şurada yol var. Şöyle. Biraz benzini bırakayım da çok şey olmasın, dur.
Sonra benzin aramakla kalıyorum. O ne lan? Bir ses geliyor. <gasps> Onu gördünüz mü? Bak şu. Aha. Aha gitti. Gitti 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 gitti. Gel buraya. Allah'ım ya. Nerede bu ya? Hı? O neydi? Ben havaya sıkayım da. Belki görür. Oha o ne? Lan! Lan ne yapıyorsun sen? Hayır! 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 Oha! Uy! Gel bakalım buraya. Lan! Nereye kayboldu ya? Oy samuray. Samuraya bak be. Ah be, şurada ne güzeldi o. Berbat ettim. Bana ne? Ne yapayım, bana ne yani? Evet. Oy! Gene güzel bir hareketle başladık. Yes. Kim ateş ediyor lan? Nerede o? Evet, gidelim bakalım ama neyse göremedim. Bir dakika, buralar çok tehlikeli olabilir. Yalnız benim gitmem lazım ve bir kişi bile öldüremedim ya. Önceki videoda daha şanslıydım galiba. Aha. Neredesiniz lan? Gel buraya bir dakika, arkamda mı? <gasps> Ananı satayım. Alan gelmiş. Kaç. Alan gelmiş ya. Bak internet kötü ya. Yürü, alan gelmiş. Ananın, pardon. Gel buraya. Motor. Hayır. Yapma bunu. Bunu bana yapma. Çok fena. Çok kötü boku yerim. Gel buraya. Lan. Oğlum ne oluyor? Aha. Arkamdan biri sövüyor. Kulağım çınladı. Ya koş ya. Koş.
Al işte motor gitti. Hay beynimi. Kafamı ya. Kafamı seveyim ben ya. Uf. Bir araba bulabilirsem artık. Bir araba bulurum ya. Aha da buldum. Bizim oralarda daha çok motor vardı da ben motor seviyorum ya ben. Ben öyle araba sevmem ya, ben motor severim. Bizim yere doğru gideyim ya. Aa, şurada bir şey olabilir ama yok. Bir gideyim bakalım ya, dur. İşte bu. Motor. Bekle, sen şurada güvende kal. Ben burada seni bekliyorum. Şurada mermi bulabilirsem. Bakayım, yok. Ben benzin bul. Ama neyime yarar? Şu anlık hiçbir şeyime yaramaz. O Batman ışığına benziyor. Neredeydi lan benim motor? Ah, şurada bir yerdeydi. Evet, gel bakalım buraya. Lan benzin işime yarar lan, bir dakika buna takarım. Gel buraya. Ne yapıyorsunuz? Sen de gel. Evet, 100 bidonluk. Ya da dur. Gel buraya motor. Motor, ah buradasın. Huy. Oba! Gidiyoruz. Haydi oğlum. Ananı. Allah kahretmesin, alan geliyor.
Bekle abi, bekle, sakın. Şu an sakın biteyim deme. Çünkü kötü durumdayız. Oh tamam tamam tamam. Şimdi bitebilirsin. Evet dol abi, dol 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 dol. Dol. Oo. Kim sıkıyor lan bana? Gel lan buraya. Ananın ananın aman aman aman. Yes be, işte bu. Çabuk. Motor nerede? Abi motor nerede? Bak bir canım kaldı. Çok az canım kaldı da bir dakika. Motor nerede? Motor. Çabuk yürü. Can basmam lazım kendime. Çabuk. Hadi bas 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 bas. Bas çabuk. Evet arkadaşlar, doldurdum canımı.
5 saat mi? Peki 5 saat. Babaanne gelmedi mi?
Gelme. Arkadaşlar böyle bir yer buldum. Yalnız şurada adam var bakın. Baba bak başıma. Çok eğlenceli burası var ya. Oy. Ananı sik. Pardon, özür dilerim küfür ettiğim için ama boku yedim ben. Tamam. <gasps> Aha, aha, aha. Lütfen lütfen gel buraya, gel buraya. Yuhuu. Yuhuu. Neredesin lan, buraya gel. Hayır gitme. Woo.
Fortnite miydi? Hoppa. Hadi bakayım. Arkadaşlar çok güzel, çok eğlenceli bir şey. Kimse alıyor. Adamlar olacaktı ama neyse. Yapma yapma. Çok gittim. Bir dakika. Doldur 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 doldur. Oo, sıçtık. Hoppa. Oğlum ben nereye geldim ya? Abi sen ne yapıyorsun lan? Abi bu ne ya? Bekle bekle. Alana girmem lazım. Alana girmem lazım bir dakika. Tamam, burası güzel. Burada durayım ben.
Efendim Ege, ne bağırıyorsun?
Evet, şöyle durayım. Oy, bekle, motor neredeydi benim? Bekle. Motor. Ne motor burada? Bir adam öldürdüm. Oha. Orada da var. Aha. Pompalı mermisi var. Tamam. İki tane pompalım oldu. Şuna da bakayım bir ben. Oy. Ananın.
Ah, öldüm. Kesin öldüm. Oy! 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 Oo. Oy. Allah! Gene geldi. Hoppa, gel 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 gel. Ya çık git ya. Dur, sinek geldi. Aga sen onu mermiyle halledemezsin ya. Hayır ya. Neyse 5. olduk en azından. Benim bunu biraz daha geliştirmem lazım. Evet. Ay, neyse bir şey demiyorum hadi. Hadi. Vıy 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 vıy. Evet, dolabımda ne var? Bir dakika, ne var bu? Ne geldi lan buraya? Bana ne? Al şunu bak, bu daha iyi bak. Ya 3. Ya bunu da alsam hadi. Sonlanacak bir ver artık be. 150 mi? Ben de 100. Allah! 1850 papel mi? Yarın para yatıracağım. Yarın para yatıracağım. Para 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 para. Pır pır pır. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ay bok gibi bu ne? Oy bak bu güzelmiş. Kaç sezon lan bu? Oy, bayağı bir. 4. bölüm, 2. sezon falan. Ama bu en iyisi. En iyisi bu. Bunda ne var? Görevi al, görevi al. Tamam. Neyse arkadaşlar, bugün bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.